Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Muharrem İnce'den altılı masaya bombardıman. Garip sesler geliyor. Bu Türkiye'ye tuzaktır. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, seçime günler kaldı başlıklı bir video paylaştı. Altılı masayı yerden yere vuran Muharrem İnce şu açıklamalarda bulundu. Türkiye kader seçimine gidiyor. Ancak altılı masadan garip sesler geliyor. Sayın Davutoğlu 90 yaşındaki halasını dahi ikna edemediğini söylüyor. Sayın Babacan tabanımızın hepsinin CHP'ye oy vermeyeceğini söylüyor. Daha önce de Türklük tartışması açıyor. Anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirileceğini söylüyor. Muharrem İnce ikinci tura kalırsa oy vermem diyerek aslında birinci turda ne yapmak istediğini de açık ediyor. Bunun meali ister oy verin CHP'ye ister vermeyin diyor. Bu Türkiye'ye tuzaktır. Bu milletimize nasıl kazık atacaklarını 15 Mayıs sabahı hep birlikte göreceğiz. Bu Millet İttifakı doğru konumlanmamıştır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.